Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Minecraft. Lan ne yapıyorsun Cem? Oğlum dur.
Hop, hoş bulduk abi.
<laughs> Hoş geldin Cem.
Hoş bulduk. <laughs> Garbarius'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Garbarius'a abone olmayı unutmayın Cem. Eski giriş yapmaya çalıştım ama izin vermedin kardeşim ya.
Hadi abi yapsana bir dinleyelim be. Vallahi bir dinleyelim.
<laughs> Tamam dur.
Hadi be.
üç, iki, bir, kayıt. <laughs> Onu da yapıyormuşum <laughs> video dışı.
Aynen aynen.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Sıkılmadın mı abi artık bu girişten ya?
Ay, çok sıkıldım, ağır sıkıldım Cem.
<laughs>
Cem ne yapıyoruz biz? Neredeyiz şimdi?
Şimdi biz adalardan birine geldik arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere biraz önce sen aldın herhalde. Burada şeker kamışı vardı abi.
Evet, Kamışlı Selim oldum.
Bak.
<laughs>
Kamışlı. Abi burada clay'ler var ya. Full topluyoruz abi bunları.
Mehmet Ali Clay.
Aa, olay bu.
Tamam lan.
<laughs> Ya Allah'ım ya. <laughs> Bu clay'lerle işte brick falan craftlayacağız abi.
<laughs>
Bunlar bize lazım olacak.
Tamam.
Şey yapacağız ya, deniz feneri yapacağız ya abi.
Evet.
Deniz feneri için dekoratif bloklar craftlayacağız bununla. Bak bak laflara bak, dekoratif falan diyor.
Ha.
Laflara bak laflara. <laughs>
<laughs> Şimdi biz dekoratif craftlayacağız ya. Bu bölüme kaç like istiyorsun Cem? <laughs>
Bu bölüme şöyle bir beş bin like istiyorum arkadaşlar.
O otoboka like isteyen yeni YouTube.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Arkadaşlar dekoratif klasik şey yapacağız. E, o yüzden like atmayı unutmayın falan.
<laughs> Biz böyle like istiyoruz da geliyor mu acaba? Şu an biz bunları biraz...
<laughs> Bence geliyor ya.
<laughs>
Bence eskilerin hatırına geliyor Cem. O kadar da değil yani.
Vallahi arkadaşlar like atmazsanız ayıp edersiniz. O yüzden ayıp etmeyin.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Ayıp olur yani, ayı boğulur.
Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya.
<laughs> Ayıp.
Ayıp, ayıp olur. Vay be, espriler öğrenmişsin abi.
<laughs> Yeni iğrenç espriler.
<laughs>
Cem savaş çıkmış. <laughs>
Ya vallahi arkadaşlar neyse ben bu, <laughs> bu konu hakkında hiçbir şey söylemek istemiyorum. Yok, ciddi bir şey söyleyeceğim. Ciddi bir şey söyleyebilir miyim abi?
Tamam. Tabii tabii söyleyebilirsin Cem.
O kadar boktan bir dönemde doğmuşum ki.
<laughs>
Ya ben arkadaşlar hayatımda üç dört tane savaş, bir tane hatta iki tane pandemi, böyle ekonomik krizler.
Varyantlı falan böyle.
Abi aklına gelebilecek bütün kötü şeyleri tecrübe ettim ya. Böyle bir hayat olamaz.
Aynen ben
Yazıklar olsun be.
<laughs> ben Körfez Savaşı'nı da görmüştüm ya. <laughs>
<laughs> Abi yazıklar olsun.
Baya eski.
Gerçekten dünya bok gibi bir yere gidiyor.
Abi evet ya, çok kötü.
Yapacak bir şey yok. Biz burada gülüp eğleniyoruz da yani dünyanın... Ben bir de gittim arkadaşlar. Şu an savaş olan bölgelerde ben daha öncesinde gezmiştim.
Aa evet Cem, anlatsana onu. Yani
Ya çok güzel bir yer. Bir kere Ukrayna, ben Çernobil'e falan da gittim. Gün itibariyle Çernobil'de de artık savaş varmış, çatışma var. Ben de niye savaş muhabiri, <laughs> muhabirine bağladım acaba ya?
Cüneyt Özdemir bildiriyor.
<laughs> Aynen ha.
Ukrayna'dan.
Coşkun Aral'a bağladım ben ya.
<laughs> Bu arada biz bu videoyu <laughs> çektiğimiz gün ilk günü arkadaşlar.
<laughs>
Ne zaman yayınlanır bilmiyorum ama.
Umarım kötüye gitmemiştir siz bu videoyu izlerken.
Aynen, umarım.
Gerçekten.
Umarım yani öyle umuyoruz. İlk günündeyiz şu an. Bitcoin çöktü falan. <laughs>
Bitcoin de çöktü. Bu arada ben de yatırım yapmıştım abi. Ben de yaptım yatırım.
Oy, battın mı Cem?
Abi yemin ediyorum yatırdığım paranın yarısını da falanım şu an. Çok kötü battım.
<laughs> Oo, ana paranın.
<laughs> Her şey kötüye gitti. Her şey kötüye gitti.
Ana paranın mı?
Ya yok abi ben şimdi burada uzun uzun anlatmayayım abi. Şuradan aldım buradan aldım falan diye de.
Tamam. Yok yok, a- ana paranın yarısı kaldı değil mi? Yani yatırdın.
Ya büyük öyle bir şey oldu. Yaklaşık yarısı falan kaldı.
Evet.
Aynen.
Şey geçen böyle TradingView forumlarında gezerken adamın bir tanesi şey yazmış. Ana paramdan <laughs> sadece anam kaldı diye. Ya.
Arkadaşlar çok kötü, çok kötüye gidiyor her şey. Ben gerçekten dayanamıyorum artık ya.
Aynen. İ- İntihar edelim mi Cem? <laughs> Ya oğlum çok kötü ya. Neyse tamam, bu muhabbet hiç iyi yere doğru gitmiyor. Cem biz adaya odaklanalım. Ne yapacağız kardeşim?
Ana adaya gitmemiz gerekiyor artık. Sen de şeker kamışlarını aldın değil mi abi?
Evet. Aynen aldım abi.
Tamam o zaman biz yavaştan ana adaya doğru gidelim ama bunun da nerede olduğunu bilmiyoruz. Bu biraz sürebilir. Hatta burada biz bir küçük bir kesik bile atabiliriz abi istersen.
Attık bile şu an.
Hadi bakalım.
<laughs> Cem böyle bir ada bulduk kardeşim.
Aynen adayı ararken burayı bulduk abi. Bizim pumpkin, aa bak bunları kırdı alamadı. Üstün dolu abi.
Aa! Üstüm dolu ya. Dur bakayım bir karpet marpet.
Ben alıyorum bunları. Üstü alıyorum.
Şunları salladım abi. Aynen abi. Onları da bir toparlayalım. O vatisler de var burada.
Baptist ya aslında şu tavukları falan bizim adaya nasıl götüreceğiz ya? Onun bir çaresine bakacağız abi. Tavukları falan kayığa bindirebiliyoruz herhalde. Senin kayığına bindiririz abi.
<laughs> Tavukları pişirmişem.
<chuckles>
Hacı'yı da çarşıya göndermişem.
Ulan burada da ada bulduk da bir kaktüs vardı o kadar. Bir de pumpkin vardı. Başka bir şey çıkmadı ki buradan.
Pumpkin pie.
Pumpkin pie. Ben gidiyorum abi hadi. Devam.
Abi ben de geliyorum.
Adayı aramaya devam.
Aynen.
Bu haritanın sonu var mı acaba abi?
Abi hiçbir fikrim yok. Yani bayağı da büyük gibi görünüyor ama.
Neyse hadi sen kendine bir kayık yap abi. Kayığına bin ve gel.
Ben yap. Var var. Kayık var bende. Neredesin ki sen?
Ben dümdüz gidiyorum abi. Bulursam koordinat vereceğim sana. Hadi biz aramaya devam.
Cem burası neresi kardeşim?
Abi bizim adayı bu arada bulduk. Bizim ada karşıda da ben burada iki tane gemi batığı buldum. Önce bunlara bakalım mı ya?
Aynen lan. Bir tanesi solda, bir tanesi şurada sağda.
Bak bir tanesi bak denizin içinde var abi. Gelsene bu tarafa doğru.
Kanka yemek...
Neredesin sen?
Ye, oğlum üç tane var lan, etrafımızda bir sürü var.
Aynen aynen. Bizim zaten şu C D'leri bul. C D ne lan? Müzik diski işte.
Aynen.
Şey, onları bulmamız lazım.
<laughs> Kanka yemek var mı hiç üzerinde?
Abi yemek var var. Gel atayım ben sana. bir, iki, üç.
Aynen atsana, bayağı bir yavaşladım ya.
Hatta şöyle iki tane daha atayım abi. Onları da alabilirsin.
Abi süpersin.
Ben şuna bakıyorum abi. Hatta gel bakalım beraber ya.
Tamam ben de şöyle üzerimdekileri bir sallayayım Cem.
Aynen aynen. Oha iki, üç tane sandık var burada.
Oha ciddi misin? Hemen geliyorum.
Vallahi gel abi açmıyorum. Bekliyorum seni.
Hemen geliyorum.
Hadi.
Hoppa ne iş?
Bunda ne var? Ulan bu boş. Bunlara baktık mı biz?
Bu da boş lan. Oğlum beni mi yiyorsun Cem?
Ayda bu da boş lan.
Lan nasıl boş?
Ayda bu da boş. Burası boş abi. Tamam buna bakmışız demek ki. O zaman şunu gördük mü acaba şu denizin altındakini?
Abi denizin altında bir sürü var lan.
Oğlum kaç tane? Bir sürü dediğim ben burada bir tane görüyorum. Dur.
Abi bak orada bir tane, solda bir tane, sağda bir tane. İki tane hatta.
Oha gördüm lan. Dur dur şuna bakalım o zaman ilk.
Aynen. Ben şöyle dipten doğru ilerliyorum Cem.
Gel abi. Hoş geldin abi.
<laughs> Hoş bulduk Cem. Hmm.
Dur. Nefes al, nefes al, nefes al.
Nefes al, nefes al, nefes al.
Tamam.
Bakayım. Aa, galt, galt, <laughs> galt nugget. Galt.
Aa şey bu tamam. Müzik disk var abi. Üstte iki tane daha sandık var.
Aa, Blaze.
Oha diamond var lan.
Oha!
Diamond var. Diamond, bir tane diamond'ımız var.
Çok iyi.
Bir tane de ne işimize yarayacaksa.
Çok çok iyi Cem.
Aşağıdan ne çıktı?
Gold Nugget bir de şey var abi. Blaze Rod.
Tamam süper. Bir de öbürü nerede abi? Öbürüne de gidelim bir. Bir tane daha var değil mi?
Öbürsü.
Ha o da şurada değil mi?
Aynen. Tam direkt karşıda abi.
Gel gel. O kay sen kayığa bin aynen.
Ben şunu alıyorum.
Tamam benim kayığıma binebilirsin.
Aynen. Cem, <laughs> Cem'in kayığına bindim.
<chuckles> Aynen bin. Bu arada tamam biz beş tane diski bulmuş olduk. iki tane daha kaldı. Zaten bunu bulduktan sonraki görevler kolay abi. Deniz feneri falan inşa edeceğiz.
Aynen.
Böyle ya bu seriyi bitireceğiz arkadaşlar. Bu seri bitecek.
Aynen arkadaşlar. Bu seri bitecek. Ben şöyle dönüyorum. Şuradaki gemi diyorsun değil mi sen?
Aynen aynen onu diyorum ya. Ona bakmış mıydık acaba?
Ben ona bir bakıyorum. Hemen bakıyorum. Oha. Oha. Bu ne oğlum? Lan hiçbir şey göremiyorum ya.
Var mı bir şey abi? Karanlık değil mi aşağısı?
Oğlum bir dakika dur. Video settings parlan par pa parlaklık bright.
Pa- parlank. <chuckles>
Lan lan ölüyorum lan lan.
Ölme. Lan ölme sakın ölme.
Lan çık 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 çık.
Eşyalar gider. Eşyalar gider sakın ölme.
Şimdi Cem şöyle aşağı doğru inip bir bakacağım ona.
Tamam bir bak abi oraya. Sanırım biz bir tane daha şey kaçırdık.
Yok buraya bakmamışız. Bak Nether Wart çıktı. Wart.
O, oha süper tamam. Nether Wart güzel. Büyütebileceğimiz şey toprak var bende.
Bu ne lan?
Abi C D M D var mı? Müzik diski falan.
Abi bakıyorum onlara. Oo, Diamond çıktı bir tane.
Oha süper lan. Bir tane daha çıksa çok iyi olacak bu arada.
İki tane mi bulmuştun sen?
Yok bir tane buldum ben.
Ha bir tane. Evet bir tane daha çıkarsa güzel olur. Çıktım şimdi oradan. Diğerine bir bakacağım şimdi.
Abi yanındayım zaten.
<laughs> Allah cezanı vermesin ya.
<laughs>
Ben, sen, ben seni adada zannediyordum.
Yok yok ben kayık yaptım kayığıma bindim. Hadi götür bizi abi öbürüne de bakalım.
Aynen aynen diğerine bakalım Cem. Şöyle gidiyorum.
Oğlum bayağı şey keşfettik hadi ya. Şu iki tane daha bulalım ondan sonra ana görevlerimize devam edelim ya.
Aynen ana görevleri bitireceğiz arkadaşlar.
Ya biz bir de ana adadan da kopmayalım abi.
Evet evet.
Bizim ada da şu ileride bir yerde olması lazım. Şimdi biz buradakine baktık.
Aynen.
İleridekine de bakmıştık zaten. Dur dur hızlıdan bakıyorum ben ya.
Tamam hızlıdan bir baksana ya. Karıştırdım ben iyice.
Aynen aynen. Çok karışık bu arada hakikaten. Yer yön duygusu gidiyor yani şunu oynarken. Bunu tamam bunu aldık abi. Buna baktık.
Tamam. Ah, lan, lan.
Hop geldim.
Kayığım gidiyor.
Ulan ne yaptın abi? Şu kayık hızlıyken şey yapma.
<laughs> Ya tamam tamam dur.
Dur dur hemen kurtarma operasyonu dur.
Geliyorum.
Ulan.
Tın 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 tın.
<chuckles> Gel.
Evet. Şimdi nereye gidiyoruz Cem?
Tamam. Şimdi abi nereye gidiyoruz? Buradaki bütün batık gemilere baktıysak eğer.
Bence baktık ya.
Tamam baktıysak abi bizim şeyde ada da şurada bir yerde olması lazım.
Aynen arkadaşlar. Adaya ayak basmamız lazım değil mi?
Tamam o taraftan gideceğiz diye hatırlıyorum ben abi.
Evet olabilir.
Ya bizim ilk başladığımız bir tane raft vardı ya, şişme bot.
Evet.
Ben onu gördüm biraz önce abi.
Ciddi misin? O zaman yakınlarda izlesene.
Onu gördüm. Şu adanın çevresinde bir yerde onu gör, görüyor olmamız lazım. Hah gel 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 takip et.
Oğlum hepsine...
Buldum. Yolu buldum. Yolu buldum.
Buldun mu? Buldun mu? Helal sana be.
Gel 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 buldum. Tamam ulan ne kadar bir daha uzaklaşmayalım bu kadar ya.
Evet ya ana adadan. Ama diğer tarafta şeyler kaldı bizim ha.
Tamam eşyalar var.
Neyse ben...
Onları alırız. Onun yeri belli.
Tamam onları alırız. Aynen yeri belli zaten bu tarafta yakın.
Aynen tamamdır.
Oh be. Ulan bulabildik ya.
Evimizi bulduk sonunda be. Bizim ada da güzelmiş ha, ağaçlar maçlar.
Evet. Aynen. Ya bizim ada bayağı büyük bir ada. Güzel bir ada.
Bir sonraki bölümde de deniz fenerini falan inşa edelim. Yapılması gereken o tarlaları yapalım.
Evet zaten aynen. Aynen bir sonraki bölümde arkadaşlar ana görevleri yapacağız. Ondan sonra da oradan devam edeceğiz. Cem ben gittim.
Hadi görüşürüz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmak için buraya tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıdan bana yorum da yazabilirsiniz. Yüzlerce farklı içeriği barındıran kanalımı gezebilir veya yandaki videolardan birine tıklayabilirsiniz. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.